Peygamber Efendimiz cinlerle görüşmeye gitmeden önce Hazreti Abdullah'ın çevresine bir daire çizmiş ve "Sakın bu alandan dışarı çıkma" demiş. Hazreti Abdullah işaretli alanın içinde Peygamber Efendimiz'i beklerken etraftan birden garip sesler yükselmeye başlamış. Tedirgin olmuş, acaba Resulullah'a bir şey mi oldu diye düşünmüş ama verdiği sözü tutup daireden dışarı çıkmamış. Bir süre sonra uzaktan büyük bir ağaç köklerinden ayrılarak ağır ağır etrafta dolaşmış. Hazreti Abdullah böyle bir şeyi ilk defa görüyormuş. Bir süre sonra ağaç yerine geri dönmüş. Hazreti Abdullah iyice merak etmiş. Peygamber Efendimiz geri dönünce Hazreti Abdullah sormuş. Ey Allah'ın Resulü, orada o kadar kargaşa vardı, ağaç geldi gitti. Nedir bu olanlar? Vallahi yerimden kıpırdayamadım, daireden çıkamadım demiş. Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermiş. Eğer daireden çıksaydın helak olurdun. Oradaki cinler arasında tartışma çıktı. Bazıları iman etti, bazıları etmedi. Benden mucize istediler. Ben de uzaktaki o ağacı çağırdım, o da yanıma geldi. Esselâmü aleyke ya Resulallah dedi. Sonra onu tekrar yerine gönderdim.